Herkese selamlar. Videom yatırım amaçlı değildir. <laughs> Ama ben e, yatırım amaçlı da kullanırsanız hata yaparsınız demem. Bunu hep söylerler ya. E, çünkü bir kehanet söz konusu ama akılla, mantıkla ve bilgiyle bu yorumları yapmaya gayret edeceğim. Futbol binlerce değişkenle oynanan, e, sürpriz sonları olan bir oyun olsa da ben sezonun şampiyonunu şimdiden açıklamak istiyorum. Bu e, iddiayı, bu tezi tüm kulüplerin isyanına, işte yaşananlara, Galatasaraylıların bizi şampiyon yapmayacaklar demesine, Fenerbahçelilerin sözlerine, davranışlarına, Beşiktaşların tavırlarına bakarak söylüyorum. Galatasaray umutlu mu? Umutlu. Endişesi var mı? Küçük de olsa var. Çünkü hakemler üzerimize oyunlar oynuyor diyorlar. Fenerbahçeliler hem umutlular, iyi bir kadroları var, tecrübeli bir hocaları var ama federasyon da bizim üzerimize oyunlar oynanıyor şarkısını onlar da çok söylüyorlar. E Beşiktaşlılar federasyonla görüşmüyorlar bile. Şimdi ben bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonundan bu yana Türkiye Ligi'nin son on haftasına lider giren takımların sezonu nasıl bitirdiklerini inceleyerek, pek çok konuyu da inceleyerek, araştırarak, işte emekli adamın çok boş vakti oluyor, bu videoyu yaptım. Ee, otuz beş sezon o üç puanlı sistemde lig oynanmış. Ligin son on haftasına, bu sezon otuz altıncı otuz beş sezonda ligin son on haftasına e, lider durumda gelen otuz beş takımın yedisi şampiyonluğu kaybetmiş. Yani lider durumda olan takımların şampiyonluğu kaybetme oranı yüzde yirmi. Son on haftaya lider giren takımların şampiyonluğu kaybetme oranı yüzde yirmi. Bu şampiyonluğu kimler kaybetmiş diye bakalım önce. Sezonun son on haftasına lider girip şampiyonluk kaybeden yedi e, takım şöyle. Beşiktaş üç kez şampiyonluk kaybetmiş. Son on haftasına lider girdiği sezonlarda Fenerbahçe, Sivasspor, Başakşehir ve Trabzonspor birer kez şampiyonluk kaybetmiş. Peki bu şampiyonlukları kim kazanmış? Son on haftaya lider giremeyip şampiyonluk kazanan takımların zirvesinde Galatasaray var. Galatasaray son on haftasına ikinci ya da daha arkada e, bir puan cetvelinde girdiği sezonların beşinde şampiyonluğa ulaşmış seksen yedi seksen sekizden beri. Bir kere Beşiktaş başarmış, Sivasspor lider girmiş, Beşiktaş şampiyon bitirmiş. Bir kez de Başakşehir yakın geçmişte Trabzonspor'un arkasındaydı. Şampiyon olarak tamamlamayı başardı. Ee, altı puan ve üstünde Puan farkını kapatarak şampiyon olan takım var mı? Var. Bir tane. Yani Fenerbahçe ile altı puan var ya, altı artı bir gibi aslında o da. İkili averaj olduğu için. altı puan ve üstünde puan farkını kapatarak şampiyon olan tek takım Galatasaray. Başakşehir'in sekiz puan gerisindeyken iki puan önünde ligi şampiyon olarak tamamlamayı başardı. Şimdi şampiyonlukta üç tane iddiası olan kulüp var. Beşiktaş. Beşiktaş'ın tarihine baktığımız zaman, yani seksen yedi seksen sekizden bu yana ne yapmış? Tam e, sekiz sezona üçüncü sırada girmiş. Hiçbirinde şampiyonluğa ulaşamamış. Ancak üçünde de ikinciliğe tırmanmış. sekizde sıfır. Bakalım dokuzda bir mi olacak, dokuzda sıfır mı olacak? Fenerbahçe ikinci sırada, Beşiktaş'tan biraz daha avantajlı, bir maç eksik Beşiktaş'tan. Fenerbahçe seksen yedi seksen sekizden bu yana son on haftaya tam on kez ikinci sırada girmiş. Hiçbirinde şampiyon olamamış. Peki Galatasaray hiç şampiyonluk kaybetmiş mi son on haftasına lider girdiği sezonlarda? Galatasaray seksen yedi seksen sekiz sezonundan bu yana son on haftalara on kez lider girmiş. Hepsini şampiyon tamamlamış. Bu Mayıslar bizimdir sloganı da herhalde buradan çıktı. Yani geride girdiği beş sezonda şampiyonluk yaşamak, önde girdiği on sezonun hiçbirinde şampiyonluk yitirmemek zaten şampiyonluk sayısında rakiplerinin önüne geçmesini sağladı. Futbol bilinmezlerle dolu. Çok güzel bir oyun. Her şey olur mu? Olur. Ama ben bu üç kulübün yakın geçmişteki performanslarına bakınca, bugünkü performanslarına, moral değerlere, fikstürdeki durumlarına bakınca bu şampiyonluk Galatasaray'dan başka kulübe gitmez diyorum. Başka da bir şey demiyorum. O zaman da vardı bu tartışmalar. Her zaman vardı. Hakemler üzerimize oyun oynuyor. Bizi şampiyon yapmayacaklar, onu şampiyon yapacaklar falan filan. Yine M H K bugün yine saçma sapan atamalar yapmış. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım ama bütün bu hatalar, onlar bunlar şampiyonun değişmesine bence yetmeyecek. Bu da böyle bir video oldu. Ee, eğer ki bu istatistikleri alt üst edecek bir başarı olacaksa bu Türkiye özelinde küçük bir futbol mucizesi olacak. Bence olmaz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hepinize sağlık ve iyi günler diliyorum.